Kıskançlık, insanı kardeş katiline dönüştürebilir mi? Bu, yeryüzündeki ilk cinayetin hikayesidir. Adem aleyhisselam ve Hazreti Havva, cennetten yeryüzüne indirildiklerinde artık hayat kolay değildi. Açlık vardı, korku vardı, emek vardı. Adem aleyhisselam çalışıyor, Hazreti Havva da ona yardım ediyordu. Zamanla çocukları oldu. İlk çocukları Kabil, sonra Habil dünyaya geldi. Kardeşler büyüdü, delikanlı oldular. Adem aleyhisselam, oğulları arasında iş bölümü yaptı. Kabil'e ziraat işlerini verdi. Habil ise hayvanlarla ilgileniyordu. Habil yumuşak huylu, merhametliydi. Hayvanlara şefkatle davranırdı. Kabil ise sertti, emeğine düşkündü, paylaşmayı sevmiyordu. Bir gün Adem aleyhisselam, Allah Teala'ya şükretmeyi öğretmek için oğullarından kurban sunmalarını istedi. Her biri kendi işinden bir şey getirecekti. Habil, sürüsündeki en sağlıklı ve en sevdiği kuzuyu seçti. Gönülden verdi. Kabil ise mahsullerinin en kötülerini ayırdı, istemeye istemeye sundu. Ertesi gün Habil'in kurbanının kabul edildiği anlaşıldı. Kabil'inki olduğu gibi duruyordu. İşte kıskançlık burada başladı. Kabil suçu kendinde aramadı. Kardeşini suçladı. Şeytan da boş durmadı. Fısıldadı. Onu öldür, rahat et. Habil kardeşine şunu söyledi. Sen beni öldürmek için elini uzatsan da ben sana uzatmam. Ben Allah'tan korkarım. Ama öfke aklı kapatmıştı. Kabil bir kaya parçasını aldı ve kardeşine fırlattı. Habil yere yığıldı. Yeryüzündeki ilk insan kanı toprağa aktı. Kabil ne yaptığını anlayınca büyük bir pişmanlık yaşadı. Ama artık çok geçti. Cesedi ne yapacağını bilemedi. Günlerce taşıdı. Sonra bir karganın, ölü bir kargayı toprağa gömdüğünü gördü. Yazıklar olsun bana, şu karga kadar olamadım, dedi. Kardeşini toprağa gömdü. Adem aleyhisselam geldiğinde her şeyi anladı. Acısı tarifsizdi. Kabil kaçtı. Artık huzurdan, mutluluktan ve güvenden uzak bir hayata mahkum oldu. Allah Teala niyete bakar. Kıskançlık insanı cinayete kadar götürür ve bir kötülük her zaman daha büyük bir kayıpla biter. Bu hikayeden sen ne ders çıkardın? Yorumlara yaz, birlikte düşünelim. Böyle sahih ve ibretlik hikayeler için abone olmayı unutma.